Güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'la birlikte. Merhabalar, nasılsınız Özgür Bey?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz Şebnem Hanım?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bu emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bütçeleri sürekli tartışıyoruz. Hatta bir AK Parti milletvekili, Kocaeli milletvekili AK Parti'nin dedi ki biz de dedi işte EYT'lerin mağdur olduğunu düşünüyoruz ama bütçe buna el vermiyor. İşte gibi açıklamalar hep böyle bütçeye dayandırılıyor yasanın çıkmaması. Bu gerçek mi diye size soracağım çünkü sizin attığınız tweet de aslında böyle olmadığını anlatıyor bize.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi konuyu şöyle birkaç kategoride ele almamız gerekiyor. Birincisi, emeklilikte yaşa takılanlar kimler? Bugün emeklilikte yaşa takılanlar yasası çıkarsa tüm çalışanların emeklilik yaşı mı değişecek? Maliyet açısını ayrı bir kategoriye koymamız gerekiyor. Bir de bu işi bilen ve bilmeyen herkesin yorumlarını da yine ayrı bir kategoriye koymamız gerekiyor. Ülkemizde biliyoruz ki 8 Eylül 1999 tarihine kadar ilk defa sigortalı olan kişiler emeklilikte yaşa takılmış oldular. Şunu da biliyoruz, sayısı yaklaşık 5 milyon. Ancak bugün yasa çıkarsa 5 milyonun da emekli olmayacağını da çok net bir şekilde biliyoruz. Şimdi şu söyleniliyor, işte emeklilikte yaşa takılanların maliyeti 750 milyar, 800 milyar. Ama Çalışma Bakanı şöyle bir açıklama yapmıştı en son, geçen sene. Demişti ki maliyet 30 milyar gibi maliyet var demişti. Biz de o dönemlerde 15 milyar maliyetin olduğunu söylemiştik.
Evet.
Şimdi maliyet değişir tabii ki. Çünkü ortalama asgari ücret değiştiği için maliyetlerde değişiklik olabilir. En düşük emekli maaşı bugün 1500 liraya tamamlandı. Yani şöyle söyleyebiliriz. Ortalama emekli maaşı yaklaşık 1800 lira civarında. Emeklilikte yaşa takılmış kaç kişi bugün yasa çıkarsa emekli olur? Maksimum emekli olacak kişi sayısı 800 bin ile 1 milyon arasındaki kişi emekli olabilir. Şimdi emeklilikte yaşa takılanların içinde devlet memurları var.
Olacakmış gibi bir algı yaratılıyor aslında. Yani yasa çıkarsa 5 milyon 400 bin kişi emekli olacakmış gibi bir algı yaratılıyor. Ama öyle olmadığını söylüyorsunuz. Bugün bu yasa çıksa şu anda sadece 1 milyona yakın kişi emekli olacak diyor.
Evet. Aynen öyle. Şöyle Şebnem Hanım, o 5 milyon 400 bin rakamını da ben ortaya çıkartmıştım ama o 5 milyon 400 bin rakamı da azaldı zaten. Türkiye'de hemen hemen her ay 25 bin kişi emekli oluyor. Aylık 300 bin kişi emekli oluyor. Bu nedenle de ben 5 milyon 400 bin değil de 5 milyon dedim. Çünkü isteseniz de istemeseniz de Emeklilikte yaşa takılanlar yavaş yavaş emekli oluyor. Yani biz emeklilikte yaşa takılanları hiç görmeyelim dersek bu kişileri uzaya gönderecek halimiz yok. Sonuçta emekli olacaklar. Öyle ya da böyle. Belki seneye, ondan sonraki sene ya da 3 sene sonra, 5 sene sonra öyle böyle emekli olacaklar. Yani hiç emekli olmayacak ve de hiç bütçeden bu kişilere pay verilmeyecekmiş gibi düşünemeyiz. Şimdi emeklilikte yaşa takılanların bu 5 milyon kişinin içinde prim günü eksiği olanlar, devlet memuru olanlar, Bağkurlar var. Bağkurlarda kadınlardan 7200, erkeklerden 9000 gün prim günü isteniliyor, süre isteniliyor. Devlet memuru emeklilerde de aynı şekilde kadınlardan 7200, erkeklerden 9000 gün istenilir. Devlet memurları emekli olduğunda bugün almış oldukları maaşın yarısını alırlar. Ne kadar emeklilikte yaşa takılmış olsa da emekliliği tercih eder. Bunların bilinmesi gerekiyor. Bir de SSK'lar açısından baktığımızda özellikle EYT'li kadınların 20 yıllık süresi tamamlanmış ama prim günü olmayan çok kişi var. Prim gününün de en az 5000 gün olması gerekiyor. Bugün baktığımız zaman ülkemizde özellikle kadınlar ilk işe başlama tarihlerinde evlenmeden önce işe başlarlar. Bir yıl, 2 yıl çalışırlar. Evlendikten sonra işi bırakırlar. Yani o kadar çok kişi var ki çevremde. 1988 yılından sigortalı ama 300 günü var. 1993 yılından sigortalı ama 500 günü var. Bu kişilerin de 5000 gününe tamamlaması için en az 12-13 yılın geçmesi lazım. Yani olayın gerçeği şu. Bugün yasa çıkarsa 800 bin ile 1 milyon arasındaki kişi emekli olabilir ama bu 5 milyon kişinin hemen emekli olması mümkün değil. Bu da en az 10 yıllık süreye yayılır. Bu nedenle işin özünü bizim net anlatmamız lazım. Şimdi 1 milyon kişinin, ben fazla fazla söylüyorum, 1 milyon kişi emekli olursa 1 milyon kişinin maliyeti 1800 lira emekli maaşı ortalamasıyla 1 milyar 800 milyon lira. Bu 1 milyar 800 maliyeti biz 12 ile çarptığımızda yıllık maliyet 21 milyara denk geliyor. Hadi bizim söylediğimiz doğru olmasın, rakamları yanlış hesapladık diyelim. Çalışma Bakanı Sayın Zehra Hanım dedi ki 30 milyar maliyet var. Biz 30 milyar üzerinden gitsek bile yıllık toplamda 20 yılda 600 milyar paraya ihtiyaç duyulur. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak dedi ki biz 252 milyar para harcadık dediler 2 aylık sürede. Bu 252 milyarın dolaylı etkileriyle beraber toplamda Türkiye Cumhuriyeti hazinesinin kasasına yansıması 600 milyar. 600 milyar denilen rakam 600 katrilyon eski parayla. Şimdi 2 ayda 600 katrilyon yansımalarıyla beraber bir para bulunuyor. Emeklilikte yaşa takılanların maliyeti de Yıllık bazda Çalışma Bakanı'nın söylediği rakam 30 milyar ve 20 yılda alacağı para. Tabii bu süre içerisinde emekli olmalar devam edecek. Ama isteseniz de istemeseniz de zaten emekli olmaya devam edecekler. Yani bu tam anlaşılamıyor herhalde ya da bizim bu söylediğimizi biraz doğrular görmezden geliniyor. Görmezden geliniyor. İsteseniz de istemeseniz de bakın ne dedim ben? 5 milyon 400'dü. Şu anda 5 milyonu düştü. Çünkü emekli olmaya devam ediyorlar.
Tabii.
Konunun özünü anlatmaya çalıştım.
Devam ediyor, doğru.
Emeklilikte yaşa takılanlar haklıdır. Emeklilikte yaşa takılanların haklarının zaten verilmesi gerekiyor. Bir kişi ilk defa sigortalı olmuş, sonra yasalar değişmiş. Ama Türkiye'de şu söyleniliyor. Sanki bugün EYT yasası çıkarsa herkes emekli olacak. Bugün de sigortalı olanlar emekli olacak. 5 yıl önce de sigortalı olan, 8 yıl önce de. Hayır, öyle bir şey yok. 8 Eylül 1999 yılından sonra sigortalı olanları zaten ilgilendiren bir durum yok ortada. Yani emeklilikte yaşa takılanların yasasının çıkması demek Türkiye'de emeklilik sisteminin tekrar değişmesi anlamına gelmez. Ama hükümet yetkilileri ya da AK Partili milletvekilleri ne diyorlar? Biz tekrar eskiden olduğu gibi erken yaşlarda bir emeklilik sistemini kaldıramayız. Biz zaten erken yaşta bir emeklilik sistemi istemiyoruz ki. Ülkemizde 8 Eylül 1999'da 30 Nisan 2008 tarihine kadar ilk defa sigortalı olan kadınlar 58, erkekler 60 yaşında 7000 günle. 1 Mayıs 2008 yılından sonra sigortalı olanlar da kademeli olarak 65 yaşında emekli oluyorlar zaten. Bu sistemin değişmesiyle ilgili bir şey söylememiz için bizim de aklımızı ekmek ve peynirle beraber yememiz lazım. Böyle bir şey tabii ki kabul edilemez. Ama bizim söylediğimiz farklı, aslında anlaşılan da doğru anlaşılıyor ama farklı anlatılıyor. Maliyet unsuruna çekmek için ben o diyorum. Bugün emeceğiniz kişileceğiniz. Şimdi para yok. Para yok söylemi o kadar çok dillendiriliyor ki. Bu sefer emeklilikte yaşa takılmış. Emekli olsa belki 1500 lirayı zor alacak birisi bile ya doğru söylüyor bu hükümet ya para yok galiba diyor. Para yoksa şöyle bir örnek vereyim. Biz dedik ki emeklilerin maaşları çalıştıkça maaşları düşüyor. Ve emeklilerin en az 2 maaş emeklilere ikramiye verilmesi lazım. Çünkü emeklilerin aylık bağlama oranı neticesinde yılda 2 aylık maaş kayıpları var. O zaman Başbakan Sayın En son Büyükşehir Belediye Başkanı olan, çok özür diliyorum,
Binali Bey.
İsmini sizden bekliyorum.
Binali Bey mi söylüyor?
AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve bir önceki Başbakan.
Binali Bey ya da Ahmet Davutoğlu.
Ha, Binali Bey. Binali Bey, çok özür dilerim. Binali Bey. Şimdi Binali Bey'in döneminde denildi ki kendisi Sayın Binali Yıldırım, iki maaş ikramiye verilsin, ben de oyumu bu konuyu dillendirenlere gidip oy vereceğim demişti. Şu anda emeklilere iki maaş ikramiye verilmiyor ama biner lira veriliyor. Ülkemizde ne kadar emekli var? 13 milyon. 8,5 milyonun hepsi 1000 lira alıyor. Diğerleri